Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir projeyi, Stay Token'ı tanıyacağız. Özellikleri neler, gelecek vaat ediyor mu, ileride değerlenebilir mi gibi sorularınızın cevabını bu videoda gidermeye çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ana özelliklerine bir bakalım. Adil ve güvenli token olarak nitelendirmişler. Platform token'ı olmasına rağmen son derece düşük arz diyor. Evet, daha doğru söylüyorlar bunu. Normalde platform token'ları arzını yüksek yaparlar. E, mint özelliği yok. Yani sonradan arzını arttırma gibi bir özellik olmadığını söylüyorlar. Düşük blockchain yükü, geliştirici ekip cüzdanı yok. Bu da aslında e, bir scam bir proje olmadığının kanıtı. Yani ne oluyor genelde? Adamlar kendisine ait bir cüzdan yapıyor. Projede ne kadar para varsa alıp kaçıyor vesaire gibi düşünebilirsiniz. Sonra bakın proje sahibi duyuruldu. Likiditesi on yıl kilitli. Bakın bu da çok önemli. Sonrasında yüzde yirmi beş platform tokenları, tokenları kilitli. yüzde kırk e, borsa tokenları kilitli şeklinde kilitlemişler ve bunu da adım adım anlatmışlar. Yol haritalarına bakacağız. Aşamalı aşamalı tokenları salacaklar. Yani bunu bir anda yapmamaları da gerçekten önemli. Sonrasında şeffaf yönetim sistemi, adil ödül dağıtımı ve patent bekleyen sayısız projeler bulunmakta. Yani aslında arkadaşlar bu çıkardıkları projelere göre de token'ın fiyatı etkilenebilir. Yani çok güzel bir proje ise bu da token'ı etkileyecektir eni sonunda. Daima yenilikçi bir anlayışa sahip olduklarını söylüyor arkadaşlar. Hemen bir white paper'ına birlikte bakarım. Ee, insanları kripto insanları ve diğerleri olarak ayırıyor. Kripto dünyasının e, öneminin öneminden bahsediyor daha çok white paper'ında. Sonrasında buraya gelelim arkadaşlar. Burada nasıl bir yol e, izleyeceklerini gösteriyorlar aslında. Bu da güzel yani. Ne zaman e, yakım olayına gidilecek veya neler olacak. Hepsini burada tek tek anlatmışlar arkadaşlar. Yani nasıl bir yol izleyecekleri önemli. Çünkü bu tokenları e, tutanlar da bilmek istiyor. Bunu paylaşmış olmaları güzel. Aynı zamanda yakıma gidecekler. Yani bu da önemli. Biliyorsunuz ki bir token'ın fiyatını etkileyen arzıdır. Ne kadar arzı düşük olup talebi fazla olursa fiyatlanması o kadar iyi olacaktır. Bu sayede şunu da söyleyebiliriz. Yani yakım yüzde yüze kadar yakılabilir şeklinde iddialı bir e, söylem bulunduğunu da söyleyebiliriz. Yani ileride burn olayına vesaire gitmesi arkadaşlar bu token'ı fiyatını olumlu yönde etkileyecek bir faktör olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Hem de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu token için yolun çok başında olduğumuzu söyleyebiliriz. Bakın sayfalarına baktığımız zaman henüz daha yüz otuz bir takipçide, Telegramlarına baktığımız zaman yüz elli altı takipçide. Yani bu ne demek oluyor aslında? Daha proje tanınmadı. Eğer ki gerçekten amaçlarına ulaşırlarsa yol haritalarına birlikte bakalım. Yol haritalarına bakın çeyrek çeyrek ayırmışlar. Bunları başarırlarsa bu token da güzel yerlere gelebilme potansiyeli var. Yani listelemeler olması planlanıyor. Şu anda PancakeSwap üzerinden alabiliyorsunuz. Nasıl satın alınabileceğini sizlere anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Sonrasında bakın burada amaçlarını yazıyorlar. Web sitelerini daha da güncellemek, pazarlama çalışmaları, platform geliştirme. Daha sonrasında bakın burada arkadaşlar Hukuki sözleşmelerin oluşturulması gibi amaçları bulunduklarını görebiliyoruz. Yani burada takımlarının, projeye destek veren kişilerin halka daha net bir şekilde açıklanması ve son olarak da burada prototip cihaz tanıtımları yapılması planlanıyor. Ve burada platformlarda baktığımız zaman da henüz açıklamamışlar tam olarak. Yani burada e, telif sebebi olmasın, birileri bizden almasın diye henüz açıklamamışlar ama bu yani sitenin ana sürümü böyle olacak. Platform platform sizler bunları kullanabileceksiniz. Platformlar üzerinden giden bir token olduğunu söyleyebiliriz. Mağazalarında da henüz daha satışa sundukları bir ürün yok yani. Bu da büyük ihtimal yine Stay Token'la satışa sunulacağı için zaten Stay Token'ın fiyatını etkileyebilecek bir faktör olduğunu tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Hemen burada nasıl alabilirim kısmına birlikte bakalım isterseniz. Bakın burada çok güzel bir şekilde anlatmışlar. Bu da önemli. Bazısı PancakeSwap üzerinden alındığını söylüyor, bırakıyor. Ben size bunun alttaki e, linkini atacağım arkadaşlar. Yani kontrat adreslerini aşağı atacağım. Bakın adım adım anlatıyor. Önce bunu bir kopyalayalım diyor. Sonrasında bakın PancakeSwap'a girip bir hesap oluşturacağız tabii ki öncelikle. Sonra cüzdanımızı bağlayacağız. Burada hangi cüzdanımızı bağlayacağımız önemli. Trust Wallet, MetaMask, yani hangisini bağlayacaksak. Sonrasında burada bakın yine adım adım anlatıyor. Bu kopyaladığımız e, adresi yapıştırıyoruz buraya. Import ekliyoruz. Bakın Stay token'ı buluyoruz ve import'a tıklıyoruz. Understand, yani anladıma tıkladıktan sonra import'a da tıklıyoruz. Sonrasında beşinci adım kısmında ala tıklıyoruz ve buradan arkadaşlar direkt olarak e, al ve sat kısımlarını görebiliyorsunuz zaten. Yani bunları zaten okunu yer değiştirirseniz de alıp satım işlemleri yapabiliyorsunuz. Binance e, B N B üzerinden alırsanız daha düşük komisyon ücretleri, daha düşük fee ücretleri de ödeyeceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Yani Stay Token için şu an için bunları söyleyebilirim. Yolun henüz başında olan bir proje olduğunu unutmamak gerekiyor. Yani tabii ki eğer ki amaçlarını gerçekleştirirlerse, verdikleri sözleri tutarlarsa, bu yol haritalarını gerçekleştirirlerse güzel yerlere geleceği belli. Ama bunu gerçekleştirmeme olayı var mı? Var. Bu yüzden arkadaşlar kripto paralarda biliyoruz ki riskimizi yönetmemiz gerekiyor. Yatırım yaparken de lütfen riskinizi yöneterek, yani sizler de araştırın, sizler de karar verin, sizler de bir inceleyin, ondan sonra e, karar verin diyorum. Burada zaten bakın Twitter adresine girip burada arkadaşlar aramalar yapabilirsiniz. Direkt olarak bir bakabilirsiniz. Zaten Binance Smart Chain, yani Binance akıllı zincir ailesinde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. E, baksanıza burada e, yakım olayı vesaire bahsediliyor sanırım. Yani bakın e, yakım olayına gitmişler zaten ve devamlı yakmayı planlıyorlar. Bu da önemli yani. E, bunu da söyleyebiliriz. E, tek tek kendilerini açıklıyorlar. Dediğim gibi sizler de araştırın. İleride değerlenebilir dediğim gibi, yani sözlerini tutmak şartıyla tabii ki. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.